Arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Videomuza başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar merak e, kaç gündür video atmıyorum. Böyle arkadaşlar biliyorsunuzdur, okul, telaş falan arkadaşlar çekemedim. Ama arkadaşlar e, artık arkadaşlar böyle sık sık videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar FIFA Süper Güç gel- gelecek mi diye soranlar varsa yakında gelecek arkadaşlar. Daha güzel oyunlarla birlikte karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maçımıza atalım, çift hesaplaşma mı girelim? Görevlerimize şöyle bir bakalım. El Primo alalım. El Primo'yu alalım ve savaş topu girelim. altı maç, sekiz maç kazanacakmışım. altı sene çık kazanmışım. iki maç daha kazanmam lazım arkadaşlar. Şimdi girelim. Arkadaşlar böyle ilginç videolarla, ha, oyunlarla oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bizim Arkadaşlar maskenizi takın edin arkadaşlar. Bu koronavirüs bitmiyor. Hep kaç yıldır, iki yıl iki yılı buldu arkadaşlar. iki üç yılı buldu. Hala korona devam ediyor arkadaşlar. Lütfen maskelerinizi takın. Dışarıda maskelerinizi hep takın. İçeride her yerde maskelerinizi takın arkadaşlar. Arkadaşlar süper güçte FIFA, e, FIFA süper güçte hangi transferleri yapayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Arka, arkadaş kanallarım da yazabilir. Siz de yazabilirsiniz. Herkes yazabilir arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Ben şu an düşünüyorum arkadaşlar. Hangi transfer edeceğim onları düşünüyorum. Şimdiden bir tane transferim var arkadaşlar. Onu transfer ettim. Çünkü çok pahalı bir oyuncu arkadaşlar. Ve gol attık. Ve çok pahalı bir oyuncu. Görünce şaşıracaksınız arkadaşlar. Daha da çoğu yüksek gelmeye başlayacak. Daha güzel oyun FIFA Süper Güç videoları gelecek arkadaşlar. Şimdi bir maç daha kazanalım. Bir kişi öldürmüşüm. Arkadaşlar arkadaşlar benim arkadaşlarım kanalımda benim arkadaşlarım kanalımda abone olabilirsiniz. K Kartal Gamer Kartal Gamer'da arkadaşlar Arkadaşımız geri dönüyor. Yani Kaan arkadaşımız fragman yaptı ve YouTube'a geri dönüş yaptı arkadaşlar. Artık o da arkadaşımız geri dönüş yaptı. Çok fragmanı beğenenler Kartal Gamer yazıp onun kanalına bakıp arkadaşlar on dört abone mi neydi arkadaşlar, kanalına bakıp arkadaşlar Diriliş fragmanı, adı Diriliş fragmanı izleyerek arkadaşlar onun kanalına abone olun. Arkadaşlar benim bir tane daha arkadaşım var, Şahan diye, o da arkadaşım. Onun kanalına da abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. O da e, artık döner mi dönmez mi bilmiyorum ama arkadaşlar onlar, onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Büyük kutu açtık ve sıfır altmış dört altın. Buradan da altın kaç altındı? elli altın geldi. bin iki yüz seksen iki oldu. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yüz altmış dokuz taşa altı tane mega. Mega kutu sekiz yüz elli, iki yüz elli, sekiz yüz elli, altın iki yüz elli de güç puanı gelmiş. Bence iki bin yedi yüz altı mesela bunlar iyi teklif ama biraz da pahalı ama sekiz mega kutuya değmiş aslında. yüz altmış. Ama arkadaşlar sizce iki mega kutu iki, bak şuradan baksak arkadaşlar iki mega kutu yüz altmış taş. Bence değer mi değmez mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdiden kulübümüzü de göstereyim. Arkadaşlar sıkıldım diye kulübümüz var. K G N, C G N, Berkay. Yani ben, arkadaşım Çağan ve Kaan kulüp başkanı olmak üzere. Bizim yani arkadaşlarımız arkadaşlarımız kulüp başkanı, kulübün kulübün arkadaşı olarak başkan olabiliyor. Başkan yardımcısı olabiliyor. Ama bizim takipçilerimiz başka birileri olsa bile kıde, üye kıdemli hediyemizdir arkadaşlar. Küf, küfür etmek de yasaktır. Kulüp kul, kulüpten atılmak da küfür, küfür edenleri de atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kulübümüzde böyle bir kural var. Gelip hesabımı çalmak, hesabı çalmak, düzgün düzgün düzsüz bir şey yazanlar direkt kulüpten atılıyor arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Ama böyle bir başka bir şey olursa kıdem, kıdemli üye şeyleri kulüpte yapar ama bir daha yaparsa direkt kulüpten atılıyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ama isterseniz gelebilirsiniz. Kul kulübe söylediğim gibi sıkıldım yazarak buradaki buradan bizim kulübümüze girerek hemen görülerek kıdemli üye olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes kıdemli, tanımadığımız kişiler kıdemli. Gördüğünüz gibi tanıdığımız kişiler de başkan yardımcısı oldu.
Şimdi arkadaşlar mesela bana karakter çıktı. Mesela bana yeni olarak birkaç gün önceden Belle çıktı. Colonel Ruffs çıktı. Bir, o bir ay geçti. Buzz çıktı. İşte arkadaşlar böyle çıktığı karakterlere kulübümüze yazarak buraya yazabilirsiniz. Eğer birisi size küfür ederse kulüpten hemen bize bize ulaşarak arkadaşlar biz onlara gerekli şeyleri yapaca- yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bir maçı maça devam edelim. Bir maç bir sohbete daldık. Biz hala konuşuyoruz. Bir maça girelim. Eğer arkadaşlar Roblox, P E S, FIFA, zaten FIFA geliyor arkadaşlar. Normal FIFA yani süper güçlü FIFA ana kadrolu İsteyenler yoruma yazarak veya abone olarak arkadaşlar öylelikle video çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Scary Teacher, Scary Teacher, e, Scary Neighbor çok çok görüntüleme gelmiş. Bunun üzerine arkadaşlar belki bir daha çekebilirim Scary Neighbor. Çünkü arkadaşlar çok izlenme. üç teşekkür hepinize teşekkür ederim. üç nokta benim baktığımda üç nokta dört bin dört bin izlenme görüntülemeye geçmiş arkadaşlar. Yani üç bin görüntülemeye geçmiş. Bunun için arkadaşlar hepinizden çok teşekkür ederim. Hepinizi hepiniz abone olduğunuz için, hepiniz videolarıma baktığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yüz yüz ya da altmış abone olursam arkadaşlar çok güzel videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Belki efsane bir fragmanla hepinize karşınızda olacağım arkadaşlar. Fragman yani e, bir fragman yapıp çok güzel bir şekilde çok güzel bir şekilde videolarıma başlayabilirim arkadaşlar. Çok güzel bir ayrıntılı bir şekilde. Ama arkadaşlar ben sizden yüz abone bekliyorum. yüz abone çok yaparsanız arkadaşlar beni çok sevinirim ve en güzel videolarla karşınızda olurum arkadaşlar. Belki arkadaşlar yüz, yüz abone ya da yüzde doksan arkadaşlar benim için fark etmez ama yüz olsun yeter ki arkadaşlar, olursa çok efsane bir video olacak arkadaşlar. Efsane bir video, bunu asla unutmayın. Ve gol attık. Belki arkadaşlar yakında canlı yayın çeke, çekebilirim YouTube'dan, YouTube ya YouTube'dan çekebilirim ya da başka bir şeyden. Ama YouTube'dan çekmeyi planlıyorum canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayınla belki arkadaşlarımla birlikte burada video, video çekebilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar siz Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kaç tane karakteriniz var, yorumlara istediğiniz kadar yazın. Eğer benim arkadaşlık arkadaş ekmemi istiyorsanız bana ulaşarak direkt ya da bu kulübe gelerek ya da ben size takım eklerim. Bana arkadaşlık kodunuzu yazarak ya da birlikte yani arkadaş kodumu söylersiniz arkadaşlar. Ben de size arkadaş olarak eklerim. Ve arkadaşlar burada bir burada kulüp ligine bakalım. Kulüp ligi arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur. Bizim kulübümüz hala kulüp ligi kasamıyor. Neden kasmıyoruz bilmiyoruz ama arkadaşlar ama siz giderseniz çok güzel bir şekilde kulüp ligine kasarız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu burada sona eriyoruz. Çok güzel bilgilendirmek yap bilgilendirme yaptım. Bu bilgilendirici bir video olabilir. Ben altı Brawl Stars bilgilendirici söyleşi belki yazabilirim ya da Brawl Stars oynuyoruz diye yazabilirim. Arkadaşlar yüz abone yaparsanız söylediğim gibi çok güzel videoyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.